Aç kalarak formda kalamazsınız. Sağlıksız rejimlerle formunuzu koruyamazsınız. Uzmanlara göre yapmanız gereken öğün sayınızı altıya çıkarmak. Öğün aralarında light ve bol lifli yiyecekler yemek. Bu yiyecekleri suyla birlikte yediğiniz zaman uzun süre tok kalabilirsiniz. Aman dikkat! Yediğiniz light ürünlerin gerçekten light olduğundan emin olmalısınız. Eti güvencesiyle üretilen yüzde otuz ile kırk sekiz oranında daha düşük kalorili yeni Form ailesine güvenebilirsiniz. Türkiye'nin en düşük kalorili tatlı bisküvisi Etiform limon lifli kepekli bisküviyi denemelisiniz. Etiform limon lifli kepekli bisküvi şeker ilavesiz. Ayrıca kepek oranı çok yüksek. Ağır rejimlerle gidip fazlasıyla geri dönen kilolara artık veda etmelisiniz. Hoşça kalın, formda kalın. Form'un artık bisküvileri var, krakerleri var, kekleri var. Form ye, formda kal.
Sade Caz. Akbank on ikinci Caz Festivali üç on iki Ekim.
Hayallerini bırak uçsun. Hayat beklemez biliyorsun. Kelimeleri özgür bırak, en uzun mesafeleri koşsun.
Şimdi çok yakınında,
Bu, bu resim ne anlama geliyor?
Bırak kalbin konuşsun.
Sen bu resimde ne görüyorsun? İki diş fırçası mı, bir evlenme teklifi mi? Arya, iletişim sanattır.
İdaş, iyi hissettirir.
Bu sabah sekiz milyon New Yorklu sadece kendileri için hazırlanmış bir New York gazetesi okudu. Peki on milyon İstanbullu neden okumasın? Okuyacak, okuyacak. Çok yakında okuyacak.
Başaramayacağın hiçbir şey yok. Sen yeter ki iste. M P.
Penceren güya kapalı. Yakıt faturaları arkandan gülüyor evladım. Ne o? Ek iş mi arıyorsun çocuğum?
Penceren, pencerelik görevini yerine getirmiyorsa sana Winsa almak düşüyor. Winsa görevini mükemmel yapıyor.
Winsa adıyla da farklı, kalitesiyle de.
İbo bu da var mı?
Ne arasan var.
Ya İbo her şey var mı burada?
Her şey var.
Everything is here?
Yeah.
Burada her şey var mı?
Var var. Neyle ödeyeceksiniz?
O sorulur mu? Bu doğuştan bonusçu.
Y K M'den, yani Y K M'den her şeyi bonus kartla aldılar, para biriktirdiler. Vay be!
İbo burada her şey var mı?
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde yapılan araştırmada fizik tedavi gören mekanik bel ağrılı yüz elli hasta Yataş'ın ortopedik yataklarına yatırıldı. Yatın efendim. Tam yatın efendim. Hastayı düzeltin.
Bu hastalarda bel ağrısıyla uyanma şikayetlerinin yüzde seksen sekiz ile yüzde doksan üç oranında azaldığı görüldü.
Sağlıksız tek kişilik yatak ve bazanızı otuz milyona, çift kişilik yatak ve bazanızı elli milyona alıyoruz. Yerine yeni yataşınızı veriyoruz. Yataş.